Hadi gel bununla oynayalım, olur mu? Gel. Gel hadi bununla oynayalım. Bakar mısın ne kadar güzel. Oo. Çok büyükmüş bu. Çok güzel. Evet, şimdi kocaman bir tır var burada. Hadi gel oynayalım tırla. Gel anneciğim hadi. Gel. Gel tırla oynayalım. Evet. O ne? Ekskavatör mü elindeki? Hı? Elindeki bir ekskavatör olabilir mi? Oo, o öyle olmaz anneciğim. Bak böyle yapacağız. Geleceğiz buraya. Bu arabaları buraya koyacağız. Hazır mısın?
Hayır.
Ve başla. Gördün mü nasıl gidiyor? Arabalar yarış yapıyor. Evet, arabalar yarış yapıyor anneciğim. Hayır, ekskavatörü çeker misin? Yiğit. Ama ekskavatör burada gitmez anneciğim. Çek, çek, geliyor, geliyor, geliyor. Oo, yaşasın. Size daha yakından göstermemi ister misiniz? Hadi bakalım. Evet, onları oraya koyuyoruz ve oley, yaşasın. Hangi araba kazandı?
Da.
Siyah araba kazandı değil mi?